Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Artık iki bin yirmi üç yılının sonlarına geldik. Bugün ayın yirmi altısı ve yıl bitmeden sizlere şu anda satılan en uygun fiyatlı sıfır otomobilleri, son indirimlerden sonra en uygun fiyata satılan sıfır otomobilleri listelemek istedim son kez. Çünkü bir hafta sonra yeni yıla geçeceğiz ve yeni yılda büyük bir ihtimalle fiyatlarda değişiklik olacak arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, en uygun fiyatlı otomobiller listemizde iki milyonluk, bir buçuk milyonluk araçlar olmayacak arkadaşlar. Maksimum bir milyon liraya kadar olan araçlar bu listede yer alacak. Yani bir milyonun altındaki bütün araçları siz bugün burada göreceksiniz. Hem liste fiyatlarını vereceğim hem de bayilerdeki indirimli fiyatlarını sizlere aktaracağım. Hemen videoya geçeceğim, hiç sözü uzatmayacağım ama küçük bir rica. Eskiden biliyorsunuz yüz bin abonelerin üzerindeydik. Yeniden yüz bin abonelerin üzerinde tez zamanda hızla çıkmak için abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hadi gelin videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar pahalıdan ucuza doğru gitmeyeceğiz bu sefer. Nasıl yapacağız onu söyleyeyim. Ucuzdan pahalıya da gitmeyeceğiz. Önce bir milyon liranın altında dokuz yüz bin liranın üzerinde olan, dokuz yüz ile bir milyon lira arasında olan araçları söyleyeceğim. Sonrasında sekiz yüz bin lirayla dokuz yüz bin lira arasında olan araçları söyleyeceğim. Sonrasında da yedi yüz bin lirayla sekiz yüz bin lira arasında olan araçları söyleyeceğim ve en son olarak da yedi yüz bin liranın da altında satılan sıfır otomobillerden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Ve bu listemizdeki tek C segmenti otomobil Renault'un Megane arkadaşlar. Megane en ucuzlar listesinde bayideki indirimleriyle yer bulmayı başarmış bir model. Normalde bir milyonun üzerinden başlıyor Megane'ın fiyatı biliyorsunuz. bir milyon otuz beş bin liralardan başlıyor. bir milyon dört yüz elli bin liralara kadar çıkıyor ama Megane bayiye gittiğinizde başlangıç paketi sekiz yüz elli bin liralara kadar, dokuz yüz bin liranın biraz altı, tam sekiz yüz elli demeyelim, küsuratlar var, iniyor. Ha şu da var, eğer bir vergi levhanız varsa o zaman işte gerçekten sekiz yüz elli bin liralara kadar iniyor. Mesela ikon paket en üstte bir milyon üç yüz küsürden bir milyon yüz elli bin liralara kadar geliyor vergi levhanız varsa. İşte Megane'ın başlangıç fiyatı da bayide bir milyonun altında olduğu için listemizin en pahalı otomobili olarak karşımızda duruyor. Megane'dan sonra Toyota'nın Yaris'i geliyor. Bir B segmenti hatchback şu anda dokuz yüz doksan yedi bin liradan başlıyor. Liste fiyatlarında bir milyon yüz kırk bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Ve bayiye gittiğinizde maalesef Toyota Yaris'te çok büyük indirimlerle karşılaşamıyorsunuz. Skoda'nın Fabia'sı dokuz yüz kırk bin liradan başlıyor. bir milyon üç yüz otuz bin liraya kadar çıkıyor ama bayiye gittiğinizde fiyat biraz daha aşağıya geliyor. Seat'ın Arona'sı dokuz yüz yirmi beş bin liradan başlıyor. bir milyon yüz bin liraya kadar çıkıyor liste fiyatında. Arona'da elde kalan araçlarda sekiz yüz elli bin liraya kadar başlangıç paketini veriyorlar arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim sizlere. Opel Corsa da dokuz yüz bin liranın üzerinden başlıyor. dokuz yüz üç bin liradan başlıyor. Liste fiyatında bir milyon iki yüz yirmi iki bin liraya kadar çıkıyor ama Opel'de de çok güzel indirimler var. O da sekiz yüz elli bin liralara kadar bayiye gittiğinizde fiyatını düşürebiliyor. Mitsubishi Space Star dokuz yüz altmış beş bin liralık liste fiyatı var ki çok büyük indirim Mitsubishi Space Star'dan duymadık. Çok da zaten ilgi çekici bir araç olmadığı için belki de duymamışızdır. Kia'nın Rio'su dokuz yüz elli beş bin liradan başlıyor. bir milyon elli sekiz bin liraya kadar çıkıyor. Rio'da elli bin lirayı bulan indirimler bayide karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Yine Kia'dan Stonic var. Zaten liste fiyatından kampanyalı bir indirim yapılmış durumda. dokuz yüz beş bin liradan başlıyor. bir milyon yüz yirmi bin liraya kadar çıkıyor. Ama bayiye gittiğinizde biraz daha indirim olabiliyor bu araçta arkadaşlar. Hyundai'nin Bayon'u dokuz yüz on beş bin liradan başlıyor.
bir milyon doksan beş bin liraya kadar çıkıyor. Bu ay yaptıkları zammı geri aldılar. Onun haricinde bayilerde maalesef çok fazla indirim olmuyor Hyundai modellerinde. Honda City dokuz yüz yetmiş altı bin liradan başlıyor. bir milyon dört bin liraya kadar çıkıyor. İndirim yok bayiye gittiğinizde bile ama açık konuşayım, zaten bu fiyatlar City için güzel fiyatlar. Çünkü diğer markaların, diğer modellerin alt paketlerini bu paralara alabilirken Honda City'nin en üst paketini, full paketini bile bir milyon lira civarında satın alabiliyorsunuz. Dacia Duster bir C segmenti S U V dokuz yüz bin liradan başlayıp bir milyon üç yüz on bin liraya kadar çıkıyor ama bayiye gittiğinizde onda da fiyat indirimi oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Citroen'in C-Elize'si bir beş dizel olarak manuel şanzımanla tek bir seçenekle karşımızda ve dokuz yüz otuz beş bin liralık liste fiyatı var. Bayiye gittiğinizde biraz daha fiyat aşağıya düşebiliyor arkadaşlar. Dacia Sandero Hatchback bir sıfır doksan beygirlik otomatik şanzımanıyla sekiz yüz yetmiş beş bin liralık liste fiyatına sahip tek versiyon satışta. Bu model bayiye gittiğinizde sekiz yüz elli bin liranın altına inebiliyor arkadaşlar. Yine Sandero'dan Stepway var. Yeni Stepway, o da sekiz yüz elli bin liradan başlayıp bir milyon liraya kadar çıkıyor liste fiyatında. Ama bayiye gittiğinizde onda da bir indirim söz konusu oluyor. Fiat'ın Egea Cross'u sekiz yüz seksen bin liradan başlıyor. bir milyon dört yüz otuz bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar ama bazı versiyonlarında, bakın başlangıç paketini demiyorum, bazı versiyonlarında Egea Cross'ta iki yüz bin lirayı bulan indirimler oluyor liste fiyatına göre. Ford'un Fiesta'sı sekiz yüz seksen bin liradan başlıyor. bir buçuk milyara kadar, bir milyon beş yüz bin liraya kadar çıkıyor. Ford'da da indirim var ama Fiesta'da çok büyük indirim duymadık, onu söyleyelim. Hyundai'nin i yirmisi sekiz yüz bin liradan başlıyor. bir milyon elli beş bin liraya kadar çıkıyor. İndirim çok az, belki böyle otuz kırk bin liralık bir indirim ancak yapıyor Hyundai. Yeni Renault Clio sekiz yüz yirmi beş bin liradan başlıyor. bir milyon iki yüz doksan bin liraya kadar çıkıyor bu makyajlı Clio arkadaşlar. Ama bayiye gittiğinizde yedi yüz elli bin liraya kadar iniyor başlangıç fiyatı. Renault Taliant sekiz yüz kırk bin liradan başlıyor. Neredeyse bir milyon liraya kadar çıkıyor. Ama bayiye gittiğinizde o sekiz yüz kırk bin liralık başlangıç fiyatını sekiz yüz bin liranın altına indirebiliyorlar Taliant'ta da. Seat Ibiza yedi yüz yetmiş bin liradan başlıyor. bir milyon altmış beş bin liraya kadar satılıyor arkadaşlar en üst pakette. Onda da elde olan araçlarda bulabilirseniz, çok mümkün değil ama bulanlardan aldığım haber bu arkadaşlar, yedi yüz kırk bin liralara kadar iniyor Seat Ibiza başlangıç pakette. Fiat Egea Sedan yedi yüz doksan beş bin liradan başlıyor. bir milyon üç yüz seksen beş bin liraya kadar çıkıyor. Başlangıç paketinde değil ama üst paketlerinde yine Egea Cross'ta olduğu gibi Egea Sedan'da da iki yüz bin lirayı bulan indirimler yaşanıyor bayiye gittiğinizde liste fiyatından. Kia Picanto A segmenti bir otomobil yedi yüz seksen bin liradan başlıyor. sekiz yüz on beş bin liraya kadar çıkıyor. Herhangi bir indirim yok arkadaşlar Kia Picanto'da. Citroen'in C üçü sekiz yüz yirmi beş bin liradan başlayıp bir milyon elli bin liraya kadar çıkıyor fiyatı. Ama bayiye gittiğinizde yedi yüz kırk bin liraya kadar indirip veriyorlar bayide başlangıç paketini. Volkswagen Polo özellikle buraya koymak istedim arkadaşlar. Liste fiyatında normalde neredeyse bir milyon liradan başlıyor ama halen bayilerde ellerinde olan araçlarda yedi yüz elli yedi yüz kırk bin liraya kadar indirip aracı veriyorlar arkadaşlar. Bu ay özellikle bana Volkswagen Polo ile ilgili çok fazla Soru geliyor arkadaşlar izleyenlerimden. İşte hangi bayide bulabiliriz, hangi bayide bulabiliriz? Beni biliyorsunuz, ben bayilerle pandemiden beri, millete zulüm etmeye başladıkları günden beri bütün ilişkimi kestim. Tanıdığım bildiğim bütün bayideki işte satış danışmanlarının, ne bileyim varsa müdürleri falan, orada görevli olan herkesin numaralarını sildim. Çoğu da arkadaşımdı ama yine de hani olur da bir menfaat üzerine milletime zulmederken bu bayiler bir menfaat üzerine onları ararım da kendi çıkarım adına bir şey isterim diye numaralarını sildim. Elhamdülillah aklımda da numara tutmayı zaten pek beceremem. Hiçbir bayiyle iletişimim yok. O yüzden bana lütfen hangi bayide bulabiliriz diye sormayın. Bu şu anda bayilere gittiğinizde elde olan araçlarda karşımıza çıkan fiyatlar yedi yüz elli bin liranın bile altında verebiliyorlar ama bunu sizin arayıp bulmanız lazım. Ha şu da var. Volkswagen Polo çok az kalmış olabilir. Belki yenileri gelecektir yıl sonuna doğru ama elde olanları o kadar çok videolar yapıldı ki Polo ile ilgili. Ben bile bir sürü video yaptım. Yüz binlerce kez izlendi belki. O videolardan dolayı o kadar fazla insan talep gösterip satın aldı ki elde çok fazla kalmamış olabilir. Olanları da arayıp sizin bulmanız gerekiyor. Lütfen bana işte bayi ismi söyleyin falan. Hatta geçen birisi para vereyim gibi bir şey söyledi. Ya bizim derdimiz para pul değil. Hiç hayatımız boyunca elhamdülillah öyle bir şeye tevessül etmedik. Bundan sonra da etmeyiz arkadaşlar. Hani bize para teklif ediyorlar. Yok işte bana bul da şu kadar para vereyim falan. Abi boş ver. Siz gidin kendiniz bulun. Beni bayilerle muhatap etmeyin. Lütfen rica ediyorum. Çünkü bayiler milletimize zulmetti. Ben de bayilerle iletişimi kestim. Seneye göreceğiz. Eğer gerçekten böyle indirimler devam ederse ben bayilere gidip canlı canlı hangi bayide ne var, ne kadar indirim var hepsinin reklamını yaparım. Canlı canlı, seve seve, ücretsiz. Ama bugün halen bayilerle aram kötü arkadaşlar. Polo'nun yedi yüz kırk bin liralık başlangıç fiyatından, Citroen'in C üçünün yedi yüz kırk bin liralık başlangıç fiyatından biraz daha ucuza satılan tek model Hyundai'nin i onu arkadaşlar. yedi yüz on bin liraya satılıyor. Ama bir de o da başlangıcı yedi yüz on bin lira. Sonra üst paketlerde sekiz yüz elliye kadar çıkıyor. Bu arada Hyundai i onda da çok büyük indirimler beklemeyin. Hani on bin lira indirim yapıp yedi yüze verirlerse gerçekten güzel iş olur. Çünkü Hyundai diyorum ya, ne hikmetse çok büyük indirim yapmıyor. Volkswagen bile deli gibi indirim yaparken Hyundai kalıyor abi, sabit kalıyor. O yüzden çok tavsiye etmiyorum bu dönemde Hyundai'ye gitmenizi. Kötü değil araçları ama indirim olsa daha iyi olurdu. Onlardan çok daha ucuza yedi yüz bin liranın altında satılan bir model daha var arkadaşlar. Renault'un Clio'sunun makyajsız versiyonu. iki bin yirmi üç model, biliyorsunuz birkaç ay önce geldi yeni Clio arkadaşlar. O makyajlısı sekiz yüz küsür bin liradan yedi yüz elli bin liraya kadar indiriliyor bayilerde. Makyajsızı da şu anda halen bayilerde stoklarda var ve o stoklarda olan bayilerde altı yüz seksen sekiz bin liraya kadar indirilip veriliyor arkadaşlar. Ya şu zaman daha açık konuşayım, ikinci el otomobili o parayı alamazsın. altı yüz seksen sekiz bin liraya makyajlı makyajsız hiç fark etmez iki bin yirmi üç model bir Clio alabilmek bence çok güzel iş olur arkadaşlar. İstanbul'daki bayileri özellikle arayın Renault konusunda. Ha şunu da söyleyeyim, bazı arkadaşlarımız, bazı izleyenlerimiz Ya bu fiyatların üzerinden engelli indirimiyle alsak nasıl olur, verirler mi acaba gibi sorular da soruyor. Arkadaşlar işin içine Ö T V muafiyeti girdiğinde mesela Polo'da bir milyonluk başlangıç fiyatını yedi yüz kırka indirip sonra Ö T V'sini düşmüyorlar arkadaşlar. Liste fiyatı neyse onun üzerinden Ö T V'sini düşüp size öyle aracı veriyorlar. Yani bu araçları Ö T V muafiyetli olarak almak için liste fiyatlarına bakmanız lazım. Nakit satılan indirimli fiyatların üzerinden indirim yapıp da daha fazla kar elde etmenize imkan tanımıyorlar. Onu da söyleyelim. iki bin yirmi üç artık bitiyor. iki bin yirmi dörde giriyoruz. Açık konuşalım. Beklenti hani araç satışları düşecek falan filan. Hayır arkadaşlar. Aralık ayında araç satışları çok daha yüksek gelecek. Rekor kırması zor. yüz elli yüz altmış bin, yüz yetmiş bin belki satılan Aralık ayları var. Şu anda rekor kırması zor görünüyor ama benim tahminim yine yüz elli bine yaklaşır. Çünkü gerçekten güzel indirim yaptı markalar. iki bin yirmi dört yılına girdiğimizde işte o zaman biraz satışlarda daralma bekleniyor. Şöyle söyleyeyim, bu işin duayenlerinin beklentisi altı yüz elli yedi yüz binler ki hani yıl sonundaki toplam satış iki bin yirmi dörtte o yüzde ellilik bir pazar kaybı demek. Bu sene bir milyon iki yüz binin üstüne çıkacak çünkü bir milyon yetmiş şu anda son ay eklenmemiş haliyle. Yaklaşık yüzde ellilik bir düşüş demek ki o imkansız bence. Ben sekiz yüz sekiz yüz elli bin gibi tahmin ediyorum önümüzdeki yılın satışlarını. Zaten bunu da Ocak, Şubat, Mart satışlarından anlayacağız. Mart'tan sonra diyorlar ki seçimden sonra işte döviz zıplayacak, fiyatlar uçacak falan, kimse almayacak daha diyorlar ama ben dövizin çok zıplayacağını düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası deli gibi dolar alıyor. E Merkez Bankası dolar alıyorsa bu şekilde doların zaten zıplaması lazımdı. Bu kadar dolar almaya zıplamıyorsa bence seçimden sonra da çok zıplamayacak ama tabii bekleyip göreceğiz. Alalım mı almayalım mı soruları da çok geliyor. Artık zaten bir hafta kaldı arkadaşlar. Elde kalan araçlardan böyle indirimli olanlardan bulup alabildiğinizi alın ama alamıyorsanız da üzülmeyin. iki bin yirmi dört yılının başında Ocak Şubat aylarında iki bin yirmi üç modeller karşımıza çıkmaya devam edecek. Büyük bir ihtimalle de hemen hemen bu fiyatlardan yine satılacaklar.